İyi akşamlar. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğümüzün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda saat 15 itibariyle gerçekleştirmeye başladığımız 9 Ekim 2017 Milli Piyango oyunu çekilişimizin ikinci bölümünde 2 adet amorti numarası, 2 milyon 500 bin liralık birinci büyük ikramiye numarası ve 200 bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numarasını belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra amorti numaralarımızı belirleyeceğimiz iki adet küreden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremize 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstererek küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız ve 4, atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amortimizi belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 4 olarak belirlendi. Birinci amorti numaramız 4. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremize 5'ten 9'a kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizleri göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız ve 9, atınız. 5'ten 9'a kadar 5'ten 9'a kadar numara topun bulunduğu ikinci küremizden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci amorti numaramız 5. Birinci amorti numaramız 4. İkinci amorti numaramız 5. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi de sıra geldi 9 Ekim 2017 Milli Piyango oyunu çekilişinin 2 milyon 500 bin Türk liralık birinci büyük ikramiye numarasını belirlemeye. Öncelikle birinci kürede 0'dan 4'e kadar, diğer kürelerimizi ise 0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, Atınız. 1. Atınız. 2. Atınız. 3. Atınız. 4. Atınız. 5. Atınız. 6. Atınız. 7. Atınız. 8. Atınız ve 9. Atınız. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin liralık birinci büyük ikramiye numarasını belirlemek üzere herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin liralık birinci büyük ikramiye numarası 105.222 olarak belirlendi. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin liralık birinci büyük ikramiye numarası 1 0 5 2 2 2. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin liralık birinci büyük ikramiye numarası 105.222. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin ben kazanan numarasını tekrar okuyorum. 105.222. Bilet küpürümüz tam bilet. Sevk merkezimiz Ankara. Kazanan numarayı tekrarlıyorum. 2 milyon 500 bin Türk liralık büyük ikramiye numaramız 105.222. Bilet küpürümüz tam bilet. Sevk merkezimiz Ankara. Topları küre içerisine, karton ipleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Sıradaki çekilişimiz 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 200 bin liralık ikinci büyük ikramiye numarasını belirlemek içindir. Ben tekrar herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişimizin 200 bin liralık ikinci büyük ikramiye numarası 151.769. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 200.000 Türk Liralık ikinci büyük ikramiye numarası 1 5 1 7 6 9. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 200.000 Türk Liralık ikinci büyük ikramiye numarası 151.769 olarak belirlendi. 9 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu çekilişimizi burada sonlandırırken 19 Ekim 2017 Milli Piyango Oyunu çekilişimizi yine Ankara Kızılay Binası çekiliş salonumuzda gerçekleştireceğimizi hatırlatıyor. Herkese mutlu yarınlar diliyoruz. Topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar.